Merhaba arkadaşlar, Ekstremum logaritma fasikülünün çözümüne devam ediyoruz. Sayfa 93'e geldik. 93. sayfada yine günlük hayatta logaritmanın kullanımı ile ilgili örnekler var. Bu örneklerde ilk başta bir pH değeri hesaplama var. pH değeri arkadaşlar hidrojen derişiminin eksi logaritması demek. Zaten kimya gördüyseniz eğer, yani sayısalcı bir öğrencisiniz, bunu zaten kimyada öğrenmişsinizdir. Eğer pH değeriniz 7'den küçükse asidik bir çözeltimiz var. 7 ise nötral bir çözeltimiz var. 7'den büyükse bazik bir çözeltimiz var diyeceğiz. Bakın pH değeri 5 olan bir çözeltinin hidrojen derişimi. Neydi arkadaşlar pH dediğiniz şey? Hidrojen derişiminin eksi logaritması. Yani bizim 5 dediğimiz şey eksi logaritma hidrojen artının derişimi. Ne olacak arkadaşlar bakın. Bunu eksiyi bu tarafa verirseniz eksi 5 eşittir logaritma hidrojen derişimi diyeceğiz. Buradan bunun tabanı 10 biliyorsunuz. Taban kaydırırsanız hidrojen derişimi ne olur? 10 üzeri eksi 5 mol olur arkadaşlar. Hidrojen derişimimiz o zaman 10 üzeri eksi 5 mol olarak bulunmuş olur. İkinci soru H artı derişimi 10 üzeri eksi 6 olan birinin pH değerini bulunuz. pH neydi arkadaşlar? pH değerimiz eksi logaritma hidrojen derişimiydi. Yani 10 üzeri eksi 6 idi. Eksi 6'yı başa atarsanız logaritma 10 zaten 1. O zaman pH değeriniz kaç olur? Eksi 1 çarpı eksi 6'dan dolayı 6 olacaktır pH'iniz. Şimdi yan tarafta depremle ilgili bilgiler var arkadaşlar. Bir depremin nasıl bulunduğunu ya da nelerin verildiğine bakarsak. Şimdi bakın eğer dalgaların maksimum genlik dediğimiz şey mikron cinsindendir arkadaşlar. D harfiyle gösterirsiniz eğer. Büyüklüğüne de R denir. Yani bir depremin büyüklüğü, bir depremin şiddeti başka bir şey, büyüklüğü başka bir şeydir arkadaşlar. Yani deprem büyüklüğüyle deprem şiddeti farklı şeyler. Depremin büyüklüğü hani siz şeylerde duyuyorsunuz, ne onun adı? Televizyonlarda duyuyorsunuz. Ne bileyim deprem olduğu zaman Allah göstermesin haberlerde duyuyorsunuz. 5,7 büyüklüğünde deprem deniyor değil mi? 5,7 büyüklüğünde, 5,7 şiddetinde denmiyor. Depremin şiddeti başka bir şey arkadaşlar. Depremin şiddeti şu. Bir depremin bir bölgeye yaptığı etkidir depremin şiddeti. Yani bunu ölçebilmek için evlerin yapısından tutun, evlerin yapılırken kullanılan malzemelerden tutun, evin içinde oluşan hasarlar, bunların hepsine depremin şiddeti denir. Biz depremin büyüklüğünü hesaplıyoruz. Yani bizim duyduğumuz 7,6 büyüklüğünde deprem, 5,8 büyüklüğünde deprem dediğimiz şey büyüklüktür arkadaşlar. Büyüklükle şiddet aynı şey değil, unutmayın. Burada arkadaşlar D mikron cinsinden ve 1 milimetre 10 üzeri 3 mikron. Bunu unutmayalım. Şimdi genlik dediği zaman o zaman logaritma genlik bize depremin büyüklüğünü veriyor. Maksimum genliği 32 olan bir depremin büyüklüğünü istiyor. Hemen hesaplayalım. R dediğimiz şey logaritma 32 milimetre. Bakın 1 milimetre 10 üzeri küpse 32 milimetre 32 çarpı 10 üzeri 3'tür.
Buradan hemen hesaplamaya devam edelim. Ayrı ayrı yazalım. Logaritma 32 artı logaritma 10 üzeri 3 diyelim. Şimdi logaritma 32 dediğiniz şey nedir? 5 tane logaritma 2 demektir değil mi? Artık hızlıca yazabiliriz bunu. Artı bunun 3 olduğunu biliyoruz. Logaritma 2 0,301. Bunu yerine yazarsanız arkadaşlar 5 ile çarptığınızda ne olur? 0,301 sayısını 5 ile çarpalım arkadaşlar. 1,500'ü bir şey olacak, doğru mu? Hemen bir saniye. Çarpı 5 dediniz arkadaşlar. 13,545 gibi bir sayı, pardon 13,545 gelmez. 1,505 gibi bir sayı gelecek. Çarpalım. 1,505 artı 3 olacak. Bunu 3 ile toplarsanız ne olur arkadaşlar? 4,505 olur. Yani depremin büyüklüğü kaç deriz? 4,5 büyüklüğünde deprem olmuş deriz. O zaman cevabımız 4,5 olur. 505'i de yazabilirsiniz isterseniz. Hadi onu da yazalım. Bunun değeri 4,505'miş. İkinci soru, Richter ölçeğine göre 6 büyüklüğündeki bir depremin genliği yaklaşık kaç milimetredir? Milimetre soruyu unutmayalım arkadaşlar. Şimdi depremin büyüklüğünü 6 vermiş. Nasıl hesaplanıyordu? Logaritma D olarak hesaplanıyordu. Bunun tabanı 10. Taban kaydırırsanız 10 üzeri 6 eşittir D olur. D ne arkadaşlar? Mikron cinsinden. Bunun nesi? Depremin genliği. Mikron cinsinden. Milimetreye çevireceğiz. Bakın 1 milimetre 10 üzeri 3 mikronsa eğer, 1 milimetre 10 üzeri 3 mikronsa eğer arkadaşlar ne olur burada? 1 milimetre yazalım onu. 1 milimetre 10 üzeri 3 mikron. O zaman 10 üzeri 6 mikron kaç milimetredir diyeceğiz. Ne yaparız arkadaşlar? 10 üzeri 6'yı 10 üzeri 3'e bölerseniz tabii ki x'i bulursunuz. Buradan ne olur? 10 üzeri 3 yani 1000 milimetre olarak hesaplayabilirsiniz. Şimdi bakın burada depremin hesaplamanın başka bir yolu daha var. Depremin büyüklüğü I bölü I0 bağıntısıyla bulunur. Burada I depremin şiddetini anlatıyor arkadaşlar. Az önce bahsettiğim şey depremin şiddetini anlatıyor. I0 ise ölçülebilen minimum sarsıntı şiddeti. Sabit bu. Ölçülebilen minimum sarsıntı şiddeti. Yani ölçeğimizin işte Richter'in verdiği, bize sunduğu, icat ettiği ölçeğin minimum ölçebildiği sarsıntı şiddeti. I dediğimiz şey de depremin şiddeti. O zaman şiddeti bana I olarak verirse o zaman ne diyeceğiz? Bu şekilde logaritmasını alarak bulabileceğiz. 2001 yılında gerçekleşen Richter ölçeğine göre ölçülen 9 büyüklüğündeki Japonya depremi 8 büyüklüğündeki Endonezya depreminin kaç katı şiddetindedir? Şimdi bakın arkadaşlar 9 büyüklüğündeki bir depremin hesaplanma yöntemi şuydu, doğru mu? I bölü I0. I0 dediğimiz sabit sayı, unutmayın. Şimdi arkadaşlar bunun tabanı 10. O zaman ne olur? 10 üzeri 9 eşittir I bölü I0 olur. I0'ı karşıya atarsam yani I dediğim Japonya'daki deprem 10 üzeri 9 çarpı I0 şeklinde bir neye sahip? Şiddete sahip.
Endonezya'daki depreme bakalım. 8 eşittir logaritma I bölü I0. I0 sabit sayı unutmayın. Buradan da 10 üzeri 8 eşittir I bölü I0 olacak. I0 aynı sabit sayı. O zaman bunun şiddeti de 10 üzeri 8 çarpı I0 olur. Bu deprem, bu depremin yani şu deprem bu depremin kaç katıdır diye soruyor. Birbirine bölerseniz tabii ki ne bulursunuz arkadaşlar? 10 katı olduğunu bulursunuz. Bakın aradaki birim bir birim oynamışken 8 ile 9 arasında şiddet olarak baktığınızda 10 katı şiddetli oluyor. Yani depremde 5.5 şiddetindeki bir deprem ya işte hiçbir şey olmadı, 6'da da bir şey olmaz diyemezsiniz. Çünkü 6 şiddetindeki yani 6 büyüklüğündeki bir depremin 5 büyüklüğündeki bir depremle kıyaslandığında 10 kat daha büyük olduğunu unutmayın arkadaşlar. 10 kat artıyor. O yüzden buradaki sayılara dikkat edin. Bir daha haberlerde duyduğunuz zaman böyle bir şey ne olduğunu biraz daha net bir şekilde anlamış olursunuz. Birazcık da genel kültür olmuş oluyor sizin için. Richter ölçeğine göre büyüklükleri farkı 3 olan iki depremin şiddetleri oranı kaçtır? Şimdi büyüklükleri farkı 3 ise eğer arkadaşlar ne olacaktır? Atıyorum burada sayı olarak boşu boşuna x kullanmanıza gerek yok. Bir tanesinin şiddeti büyüklüğü 6 olsun, bir tanesi 3 olsun. 6'yı bulmak için logaritma i bölü i0 demeyeceğiz mi? O zaman ne olur arkadaşlar? Buradaki i dediğiniz şeye bakın. İçler dışlar yapıp taban kaydırma yaparsak 10 üzeri 6 çarpı i 0 olur. Buraya da 3 derseniz bakın logaritma i bölü i0. Buradaki depremin şiddetine i dersek yine başka bir deprem olarak. Burada da i ne olur arkadaşlar? 10 üzeri 3 çarpı i0 olur. Bunların oranları bölerseniz birbirine ne olur arkadaşlar? Tabii ki 10 üzeri 3 yani 1000 olarak bulacaksınız. Aradaki fark yani 1000 kat daha büyük bir deprem olduğunu göreceksiniz siz de. Arka sayfaya geçtim arkadaşlar. Arka sayfada yine bilgi vermiş bakın pH değeriyle ilgili. O zaman hidrojenlerin derişimi bu olduğuna göre pH değeri kaçtır? pH değer neydi arkadaşlar? Eksi logaritma hidrojen derişimiydi. Yani 5 çarpı 10 üzeri eksi 6. Bunu şöyle yapabiliriz hemen. Logaritma 5 artı logaritma 10 üzeri eksi 6 diye yazabiliyoruz. Buradan eksi logaritma 5'in değerini 0,7 vermiş bakın 0,7. 10 üzeri eksi 6'da eksi 6'yı başa atarsanız eksi 6 olur. Burası ne yapacaktır arkadaşlar? Eksi 5,3 olacaktır. Önüne bir eksi de siz koydunuz. 5,3 olacaktır pH değerimiz. Yani doğru cevabımız B değil A seçeneği olacak birinci soruda. İkinci soruya geldik. pH değeri 7,0 olan bir çözeltinin hidrojen derişimi kaçtır diye soruyor. 7,2'yi nasıl buluyorduk arkadaşlar? Eksi logaritma hidrojen derişimi olarak buluyorduk. Eksiyi buraya verelim arkadaşlar. Eksi 7,2 eşittir logaritma hidrojen derişimi. Taban kaydırırsanız 10 üzeri eksi 7,2 hidrojen derişimini verecektir size. Yani doğru cevabınız D seçeneği olacak ikinci soruda.
Üçüncü soruda Richter ölçeğine göre 7 büyüklüğündeki bir depremin genliği neydi arkadaşlar? 7 eşittir logaritma D. D dediğimiz genlik. O zaman 10 üzeri 7 eşittir D olacak. Tabii ki santimetre sormuş. Hatırlayalım arkadaşlar. 1 milimetre ne kadar? Bu mikrondu değil mi? Mikron cinsindendi. 1 milimetre 10 üzeri 3 mikron olduğuna göre arkadaşlar 10 üzeri 7 mikron acaba kaç milimetre yapar? Tabii ki 10 üzeri 4 milimetre yapar. 10 üzeri 4 milimetre. 10 üzeri 4 milimetre kaç santimetre yapar arkadaşlar? Bir sıfır daha azaltırsanız 10 üzeri 3 santimetre olarak ölçebilirsiniz. Burada dikkat edin, bakın santimetre sormuş. O zaman cevabınız 10 üzeri 3 yani E seçeneği olacak. Dördüncü soru, maksimum genliği 25 metre olan bir depremin Richter ölçeğine göre büyüklüğü kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Maksimum genliği 25 metre olduğuna göre burada ne diyeceğiz? R eşittir logaritma D. D dediğimiz şey mikron. Mikron neydi arkadaşlar? 1 milimetre neydi? 10 üzeri 3 mikron da öyle değil mi? 1 milimetre 10 üzeri 3 mikron olduğuna göre burada 25 metre değil de milimetre yazılacaktı galiba arkadaşlar. Çünkü metre yazarsanız bayağı büyük gelecek. 25 milimetre olarak düşünelim biz bunu. 25 milimetre 25 çarpı 10 üzeri 3 olur. O zaman logaritma 25 çarpı 10 üzeri 3 şeklinde yazabiliriz bunu. Bunu da şöyle yazabiliriz. Logaritma 25 artı logaritma 10 üzeri 3 şeklinde yazarsanız eğer. Buradan logaritma 25, logaritma 5'in değeri bakın bu 2 tane log 5 demek 0,7. 0,7 yok bayağı 25 metre olarak vermiş. O zaman biz de 25 metre olarak alalım. Yanlış yazıldı diye düşünmüştüm ama yanlış yazılmamış arkadaşlar. 7 virgülü bir şey gelecektir. O zaman 1 milimetre 10 üzeri 3 ise arkadaşlar 1 metre, 1 metre biliyorsunuz 1 milimetrenin kaç katı? 1000 katı. O zaman 10 üzeri 6 mikron olacak. Öyle değil mi? 25 metrede 25 çarpı 10 üzeri 6 olacak. Yani logaritma 25 çarpı 10 üzeri 6 diyeceğiz buradan. Bunu da logaritma 25 artı logaritma 10 üzeri 6 dersek eğer. Logaritma 25 biliyorsunuz 2 tane log 5 demek. 2 tane logaritma 5 artı buraya da 6 yazacağız. Log 5'in değeri 0,7. 2 ile çarparsam 1,4 artı 6'dan 7,4 olarak bulabiliriz. O zaman cevabımız B seçeneği olur. Yani 7,4 olarak bulunmuş olur büyüklüğümüz. Beşinci soru, Richter ölçeğine göre büyüklükleri farkı 2 olan depremin şiddetleri oranı kaçtır diye soruyor. Bakın büyüklükleri farkı 2 ise artık bunu öğrendik. Aradaki fark 2 ise, aradaki fark 1 ise 10 kat daha büyük oluyordu. Aradaki fark 2 ise 100 kat daha büyük oluyordu. Bir önceki sorudan, bir önceki sayfadaki çözümlerden aynı şeye ulaşabilirsiniz. I bölü I sıfırlı olan formüllere bakarsanız ne demek istediğimi.
Altıncı soruya geldik arkadaşlar. Altıncı soruya baktığımızda Richter ölçeğine göre 8 büyüklüğündeki bir depremin şiddeti 6,3 büyüklüğündeki bir depremin şiddetinin yaklaşık kaç katıdır diye soruyor. Şimdi depremin şiddetini 8 olarak aldığınızda hatırlayalım formülümüz logaritma I bölü I0'da öyle değil mi? I0 sabit sayı olmak üzere. Buradan ne olur arkadaşlar? I dediğimiz depremin şiddeti 10 üzeri 8 çarpı I0 olur. Şimdi eğer 6,3 büyüklüğündeki bir depremden bahsediyorsak logaritma I bölü I0 olur. Bu depremimizin şiddeti de arkadaşlar I dediğimiz şey ne olur? 10 üzeri 6,3 çarpı I0 olur. Bu bunun kaç katıdır dediği zaman böleceğiz. Böldüğümüz zaman arkadaşlar ne çıkar? 10 üzeri 1,7 çıkar. 10 üzeri 1,7 sayısı yaklaşık olarak nereye denk gelir? 50'ye denk gelir arkadaşlar. O zaman 50 virgül bilmem kaç yapar bu. O zaman kaç katıdır deriz? 50 katıdır diyebiliriz.